Fransa Maliye Bakanı Michel Sapin, Ocak ayındaki terör saldırılarının ardından alınan ilave önlemlerin bütçeye maliyetinin 940 milyon euro olduğunu açıkladı. Parlamentonun televizyon kanalında konuyla ilgili açıklama da yapan Sapin, daha önce hesaba katılmayan bu gideri bütçenin diğer kalemlerinde ekonomi yaparak gidermeyi planladıklarını söyledi. Sapin, Başbakan Manuel Valls'ın Bakanlar Kurulu'nun bütün üyelerinden bu beklenmedik giderin karşılanması için mali kaynak arayışına girmelerini istediğini belirtti.
Deux volontés particulières. D'abord, que nous parlions du financement.
Fransa'da hükümet Ocak ayında düzenlenen 3 ayrı terör saldırısında 17 kişinin yaşamını yitirmesi üzerine iç güvenlikte asayişin sağlanması için ordunun da kullanılmasını öngören Vigipirate programını devreye sokmuştu. Terör saldırılarından bu yana özellikle farklı ibadet yerleriyle basın yayın kuruluşları, tarihi ve turistik tesislerin korunmasına polisin yanı sıra ordu birlikleri de destek veriyor.